Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Valheim'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Ragnar diye bir arkadaşımız geldi ve bize inanılmaz malzemeler, inanılmaz şeyler verdi. Onun sayesinde gördüğünüz gibi artık üstümüzde demir zırh, demir kılıç, daha efsanevi bir ok, mükemmel bir kalkan ve demir kazma var. Bir anda bambaşka bir insan haline döndük. O yüzden buradan devam edeceğiz. Bunlar benim işime geliyor çünkü birazcık progresimizi hızlandırdı. Size Longship'in nelere ihtiyacı olduğunu hemen şuradan göstereyim. Bir önceki bölümde hatırlarsanız şu gemiyi yapmıştık ama şimdi bunun daha büyük bir gemisinin olduğunu öğrendik. Gemileri nasıl öğrendiğinizi hemen söyleyeyim. Bakır çivi yaptığınız zaman arkadaşlar bu gemiyi öğreniyorsunuz. Ondan sonra bunun malzemelerini, alttaki malzemeleri tamamlarsanız bu gemiyi yapabiliyorsunuz. Demire geçtiğiniz zaman demir swamp'tan çıkıyor. Yani bataklık bölümünden çıkıyor. Oradaki zindanların içinden demir farmlıyorsunuz. Demir farmladığınızda demir çiviyi yaptığınız zaman bu sefer oyunun sanırım bu en büyük gemisidir. Bundan daha büyük bir gemi yoktur diye düşünüyorum. Onu açıyorsunuz. Bunu da yine bataklık kısmından bulduğunuz kadim kabuk, 100 tane demir çivi, geyikleri zaten buraya geldiğinizde hepinizde olur. Kaliteli ahşap ve tezgahın olduğu bir yerde yapabiliyorsunuz. Hemen buraya gelelim. Şu kocaman gemiyi, Allah'ım geminin güzelliğine bak. Buraya indirelim. Ne dersiniz? Evet. Dınınının. Oha. Oha, aradaki farka bak. Abi gördün mü? Bir dakika.
Tamam, geliyorum.
Boyutunun farkına bak. Kral mutsuz gibisin, hayırdır, bayağıdır izleyemiyordum. Yok yok, mutluyum, çok iyiyim. Hatta şu an bayağı iyiyim Valheim oynadığım için.
Hadi başlıyorum o zaman.
Gemi koyulduysa oyun bitmiştir diye oyuna geçelim. Bir dakika, başlamadan önce birkaç bir şey daha anlatmam lazım. Bu arada gemiyle artık açılabiliriz. Yanına ne aldın? Bende portal şeyi var.
Yemek aldım biraz.
Tamam, ben de sosis aldım zaten. Hadi. Dur bakayım. İlk ben geçeyim mi?
Ben sıkı tutunayım.
Tamam, sen sıkıca tutun. Ulan
Şurada geminin storage kısmı burada.
tam karşımızda da rüzgar da tam bize karşı geliyor. Onu ne yapacağız?
Oturmalık yerler var. Süper. Kürek çekme mi var bunda yoksa ya?
Ya sanırım bunda kürek çekme olabilir ya. Bir bak bakayım. Çünkü bu rüzgar şu an tam karşımda oldu. Aha, var mıymış?
Yok.
Bir dakika, ben de şuraya otursam. Yok.
Ya şu an V'ye basmasına basarım da rüzgar tam karşıdan geliyor şu an.
Bir de
Bununla gidemiyorum. Böyle durumlarda rüzgar tam karşısındayken şeyi biraz indirmek lazım. Birazcık şunun şeyini döndürebilsem. Ulan böyle bir şey olamaz. Videoya giriyoruz, rüzgar karşıya geliyor. Dur bakalım. Dur bakalım.
Daha devam eder miyiz ya seri yani? En az 3-4 bölüm daha oynar mıyız?
Abi bu seriye devam edeceğiz.
6 tane.
Daha yapılacak çok fazla şey var. Aha, rüzgarın yönü değişiyor. Evet, sonunda açılıyoruz.
Bu oyun 6 tane boss kesince bitiyor.
Mükemmel. Aynen.
Kaçıncı şu anda?
Biz ikinci boss'u yeni kestik.
3'teyiz.
Şimdi 3'ü arıyoruz. Cengiz Han Kurt hoş geldin. Oğlum. Hızlı lan bu bayağı.
Ha, alıyorum ben oyunu ya. Alıyorum ben oyunu.
Alıyor musun?
Ha, dedim gemilere.
Al oğlum, al al gel ya. Gemiyi sürdün, şimdi finish vakti. Yok yok, bunu yarım saate uzatacağım. Ben açıklamaya işte en büyük gemi diye yazacağım. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümde bize bu malzemeleri veren sevgili arkadaşımızın kendi serverında bulamadığı bir şey bizim serverımızda var.
Çok iyi.
Onu bulamamışlar. Kara Orman'daki satıcı. Kara Orman'daki satıcıda çok önemli bir şey var. Şu şekilde gösteriyorum. Neredeyse 900 golda satılıyor bu. Main Yurt. Bunu kullandığınız zaman taşıdığınız yük 450'ye çıkıyor arkadaşlar. Yükünüzü arttırmak istiyorsanız onu satın almak zorundasınız. Dümdüz karşıya gideyim mi ya?
Dümdüz karşıya git bakalım ne var.
Hadi bakalım, aşağı doğru yardırıyorum o zaman. Ben haritayı açığa açığa giderim diye düşünüyordum ama.
Aa, fırtına geliyor.
Hayda. Oha, okyanus.
Okyanusa çıkıyorsun.
Denizin yüzü.
Aa, ada gözüktü. <laughs>
Aha. Valheim sponsor bile olur Valheim. Keşke sponsor olsa. Keşke bir sponsorumuz olsa yani.
2 lira için fark mı ödeyeceğim ya? 32 liraymış.
Burası bataklığa benziyor mu? Bizim bu arada bataklığı bulmamız lazım. Üçüncü boss'un olduğu yeri bulmamız lazım kendi serverımızda. Rüzgarı iyice arkamıza alıyorum.
Batak. Al bakalım hadi. Devam et.
Gidiyoruz. Başka söylememiz gereken şeylerden biri, ikinci boss'u kesince biliyorsunuz şu bataklığın anahtarı açılıyor.
Bura batak.
Bununla bataklığı bulunca bataklığa girebileceğiz. Acaba gerçekten şu Yggdrasil'in köklerine ulaşabiliyor muyuz ya?
Sanmam.
Sanki şuradan gitsek bulurmuşuz gibime geliyor.
Deneme bile.
Tamam. Şu an bataklığı arıyorum.
Bataklığı ara.
Demir çok önemli arkadaşlar. Demirle bir sürü zırh yapılıyor. Demir zırhı upgrade demir zırhları giydiğinizde karakteriniz bayağı bir yavaşlıyor ama upgrade ederseniz ağırlığı birazcık azalıyor, haberiniz olsun. Bol bol demir farmlamanız lazım. Biz bayağı bir açıldık da oğlum, hiç bataklığa benzeyen bir şey görüyor musun sen?
Engin bayağı bir açılmadık. Daha yeni yeni Atabey'in olduğu sınırı geçiyoruz.
Köyümüzden uzaklaştık ama abi.
Yani buna uzaklaşmak denmez yani. Markete gitmek gibi bir şey şu anda yaptığın.
Tamam. Bundan sonra yapmamız gereken şey, bu gemide bayağı bir stok alıyor bu arada. Sen bir sürsene, ben stoğun ne kadar olduğuna bakacağım.
Şey gibi o kartiş gibi.
O kadar da büyük değilmiş lan. Kaç kilo alıyor acaba?
Böyle şey yok. Sınırı yok işte. Oraya koyuyorsun.
Böyle post keseyim de ben. 20K'lık yayıncı gördüm.
Ha,
24 izleyicili. Biz 2K takipçili 14 izleyiciyiz. Biz daha iyiyiz. Bot basmıştır abi. Çünkü ben görüyorum öyle insanlar, çok enteresan. Adamın böyle 30K takipçisi falan var. 15-20 kişi falan izliyor adamı. Hala okyanustayız. Birazcık bazı bataklık diye bir şey yok.
düz gidelim. Düz.
Ha, şu saatten sonra bu gemiyi yaptıktan sonra yapacağınız şeyler arkadaşlar. Gidip bulduğunuz bütün dungeonları, zindanları yağmalayıp elinizdeki her şeyi bunun stoğuna yükleyip buradan kendi evinize gelip evinizi geliştirmek. Biz bu arada artık sağ olsun bize yardım eden arkadaş sayesinde demir de taş da artık yapabiliyoruz. Taş duvar da yapabiliyoruz. Bu arada şu şekilde şeyi göstereyim. Üretim tezgahını nasıl upgrade edeceğini sormuşlar YouTube'da. Arkadaşlar tezgah yaptıktan sonra şunun üstüne geldiğinizde mesela bak doğrama kütüğünün altında tezgah geliştirme yazıyor. Bunun üstünde bir yıldız var. Bunun yanına bunu yaparsanız bu iki yıldız olur. Sonra bak buna geldiğinde gene tezgah geliştirme diyor. O zaman tezgahın yanına bunu yaparsak tezgah bu da olduğu için 3 yıldıza çıkacak. Bu da tezgah geliştirme. Bunu da bunun yanına yaparsan 4 yıldıza çıkacak. Bu kadar basit. Onun dışında
Benim bir sorun var Engin.
söyle.
Portalı geminin üstüne yaparsak ne olur?
Portalı Ova diye bir yere geldik. Sanki buraya gelmememiz mi lazımdı? Burası beni biraz korkuttu. Bilmiyorum, portalı geminin üstüne yapamayız herhalde. Lan Yggdrasil'in kökü şurada abi işte. Sola dön biraz.
Nerede?
Biraz sola dön.
Orada değil mi kök?
İleride beyaz bir şeyler var.
Ben orada kök gördüm gibi. Bak şu an sanırım Yggdrasil'in köküne doğru gidiyoruz. Ya buraya oturayım da.
Gibi gibi.
O kadar gittik aslında hiç gitmemiş gibiyiz ya. Biz buradan acaba geri dönerken rüzgar bizden yana olacak mı? Bak bence gerçekten kökü orada ya Yggdrasil'in.
Ova diye bir yere geldik de bataklık yok ortada.
Bataklığı artık gemiyle sakın çıkmayın abi ovaya. Niye? Pet Club gelecek misin? Ovada ne var? Niye çıkmıyoruz? Artık dinlenmiş hissetmiyorsun peki. Üşümeye de baş.
Kara ormana geri dön.
Kara orman. Oha burası hala kara orman mı? İşte şu Yggdrasil'in kökü değil mi ya? Tek yersiniz goblinler ve arı büyük. Ha, peki tamam.
Dur, şöyle bir dönelim bakalım oraya.
Ben yaklaşık 2 haftadır yokum. Yeni seri var mı? Valheim oynuyoruz. Gördün mü onu? Birazcık sola yanaş. Bence şu kara ormanın devamında şeyi buluruz gibi geliyor.
Bataklık olabilir.
Aynen. Sola gidelim.
Sola mı?
Aynen.
Tam böyle arkamıza alalım. Aslında şey varsa o çok güzel olur ha.
Deniz.
Portalı geminin üstüne atabiliyorsak.
Deneyeyim mi? Sanmıyorum ya. Bende portalı malzemeleri var. Aa,
Şey kurdun mu evin oraya bir tane?
kurmadım. Tam bir malım. Sola yanaş bakalım. Biraz daha soldan gidelim. Herhalde buranın devamında bataklık vardır diye düşünüyorum. Kara ormanın devamında.
Tekrar okyanusa çıktık.
Yine mi okyanus?
Hı hı.
Sanırım bunun köküne gidilmiyor ya.
Ya buralarda ölmeyelim. Burada ölürsek zaten bitti.
Tabii canım, bütün zırhlar boşa gidecek. Allah göstermesin. Biraz daha solla. Kıyıya yakın gidelim bence artık. Yoksa
Yok ya, iyi böyle.
Öyle bir yapmışlar ki sanki köke ulaşabilirmişiz gibi duruyor ama. Git git. Oha! Abi sola bak.
Gördüm. Kaç. O bizi öldürür. Saldırıyor. <laughs>
Hayır!
Cidden 50 kuruştan alamıyorum şu an.
Serpent. Ne?
Dur.
50 kuruştan alamıyorum.
Rüzgarı arkamıza alıp kaçacağım Engin. <laughs> Peşimizden geliyor.
Ya bu hayır. Şeye yaklaşman lazım. Lan şeye vuruyor. Şerefsiz. Hayır. Sola git, sola git. Kıyıya yaklaş. O kıyıya yaklaşamaz bence.
Lan rüzgar. Ha şu kıyı, şurada kıyı.
Aynen. Dur bakayım ben onu bir...
Okla şunu lan. <laughs> Okla şunu ağzına ağzına.
Gel lan buraya yiyorsa.
Boss mu lan yoksa o?
Boss değil ya. Normal yaratık. 35 vuruyorum.
Altımızda. Of, gemiye vuruyor.
Aa bir dakika lan, biz bunu dövebiliriz ya.
Çok mu az canı?
E baksana.
Peşimizden geliyor zaten. Okla ya.
Tamam tamam dur. Yarı canına indi neredeyse.
Ben de oklayayım mı?
Aa, gemiye o sırada gemi durursa gemiye çok damage verir. Enerji dur. Ben geçeyim sen okla. Benim enerjim bitti.
Yok. Ha.
Dur dur. Kaçıyor. Ona dön, ona dön. Bırakmayalım onu, dön ona.
Geliyor peşimizde.
Görüşürüz. Teşekkür ederim uğradığınız için. Gel lan buraya. Serpent avlıyoruz arkadaşlar. Aha da. Gel lan buraya.
Bir yere geldik bakalım.
Kaçıyor bu. Ona doğru git.
Peşine, peşine gidiyor. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Bize dalıyordun.
Biraz önce şeyden kaçıyorduk.
Ne oldu?
Şimdi Serpent avlıyoruz.
Kaçtı. Hızlı onlar ya. Ha şurada.
Güzel güzel. Ben kaçar sanırım bu akşam yine Valheim. Zaten derslerim var yarın. Ya bu Valheim'ı siz niye sevmediniz abi? Göremiyorum lan. Ha gördüm.
Kaç.
Gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Devam. Tam karşımızda devam. Gel lan buraya.
Dönüyorum.
Kaçıyor bu sefer de o bizden kaçıyor.
Canı azaldıysa kaçar zaten. Normal.
Dön de bizimle adam gibi saç. Bıktık desene direkt keseceğim kendimi. Niye beni sevmedin Engin? Sevecek neyi var?
Geri dönüyorum yani. Bu şey değil yani.
İyi bu kaçtı ya aynen. Bunu birkaç kişi oklamamız lazım demek.
Gemiye çok zarar verirdi. O yüzden şey yaptım.
Bakayım geminin canı iyiymiş lan şu an. Bak orada dönüyor şerefsiz. Gelsene.
Peki biraz da ben süreyim.
Heh. Karşıda şey var. Bataklık mı yoksa?
Sanırım orası bataklık olabilir. Baksana şey ağaç bir kötü ağaç yani.
Aynen.
Oyun neresi kendim oynasam belki keyif verir ama izlenmesi bayağı kötü, sıkıcı. Valla gençler yapacak bir şey yok. Kanalı büyütüyor mu? Büyütüyor. Şu an Valheim oynanacak yani.
Gelin alın oynayın.
Aynen.
Ben gemileri yaktım, siz de yakın.
Bak. Crojo geliyor. Sanırım burası bataklık abi.
Şimdi öğreneyim. Evet.
Bataklığı bulduk. Yalnız biraz hızımızı kesiyorum şu an. İşte bu.
Aynen. Bura baya şey. Ya şey yaptık zaten. Karayol. Aa yeşil
Araya burada pek oturmasak daha iyi sen.
beach. Balıklar var. Uf.
Ne yapayım? Gireyim mi içeri doğru?
İçeri şu kenara bir yere park et. Da şey yani. Gemiyle daha geri dönüp portal atacağım buraya. <laughs>
Bir de o var değil mi?
Aynen. Oo. Dur şunları oklayalım. Gemiye saldırıyorlar.
Oha. Oha dur ya dur, bataklığın içine doğru gidiyorum ben. Umarım gemimizin başına bir şey gelmez.
Oo. Bizi bildiğin peşimizden geliyorlar.
Bataklığı bulduk sonunda.
Helal olsun lan. Kara ormanı geçinceymiş batak.
Aynen. İyi.
O zaman bir sonraki yerde bataklığı geçince herhalde. Bak yine kara ormana geri dön.
Bir dakika şu an bak gene kara ormandayız aynen.
Bataklık. Az önceki yer batak.
Ben de.
Fettah bu arada gelecek misin? Gelmek istiyor musun? Döneyim bataklığa dönüyorum ya. Bizim artık olayımız bataklık.
Batak. Bataklık aynı. Bataklıkta güzel bir yer bulmamız lazım.
Portal atabileceğimiz bir yer bulmamız lazım. Gel. 5 tane 7. Bataklık şu. Ha yo. Orayı da kara orman göster. Burada bataklık olabilir mi acaba? 57. gün.
Bataklık şu arkası ya. Şurada bataklık, ben sana diyeyim.
Bak bakalım.
Ha yo yo, tamam tamam. O aşağısı.
Ova burası. Ovadayız şu anda.
Tamam. Chat size de görüşürüz.
Zaten bir sonraki
Kendinize iyi bakın. Jack Date görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Teşekkür ediyorum geldiğin uğradığın için.
sanırım bataklıktan sonra ovaya geçeceğiz.
Olabilir. Oha şurada bak ateş mateş yanıyor lan orada.
Nerede?
Şurada bir ev gibi bir şey var. Dur bakayım oraya gidelim. Rüzgar da zaten Club da geldi. Güzel. Kardeş 4 update geldi. 4. update daha güzel olacak. Rüzgarın bize küsüyor olması hiç hoş değil ya.
Çünkü rüzgarı karşına alıyorsun Engin.
Ne yapayım? Oraya denk geldi. Burada ben yanan gördün değil mi?
Ha, aa, kule falan var orada.
Aynen.
Şey var orada.
Ne var?
Tam şey var. Village bura.
Kasaba lan burası bildiğin.
Aynen.
Viking baskını yapmaya hazır mısın?
Dur lan dur. Buradakiler tek atıyor bizi, unutma.
Aa burası ova değil mi?
Ova aynen. Ve o yaratıkları gördün mü?
Goblin mi o? Goblin mi o?
Goblin.
5 tane yedi miydi?
Ne? 5 tane 7. Şey dönmüyor bu arada.
Şey yap, Engin döndürmeye başlasa niye olur?
Neyse.
Bunları biz cıks.
Dur dur dur.
Gördün mü yaratıkları?
Dur, dur. Gördüm. Goblin de gördüm. Allah'ım buradan kaçmamız lazım. Allah'tan rüzgar arkamıza döndü.
Engin ne yapıyorsun lan? <laughs> Adamlara doğru yapıyor.
Döndüreceğim. Brandon Lee has arrived. Crow geldi beyler. Allah'ım bizden uzak durun. Dön artık lanet olası gemi. Dön artık.
Ha, gördü.
Dön artık bizi buradan. Hayır.
Geliyor.
Hayır.
Peşimize geliyor.
Tek yemek istemiyorum. Buradan çıkmam lazım. Abi şansımızı seveyim rüzgarın.
Okluyorum ben artık. <laughs> Ne yapayım? Allah kahretsin. Öleceğiz.
Lan ilerleyemiyorum ki. Bana vuruyor. Adam ol lan.
Gemiyi mahvedecek.
Gemiyi mahvedecek.
Gemiyi
Gemiden in, gemiden in üstünde çek bunu dur. Gemiyi mahvederse çok üzülürüz.
Dur. Gemiyi itemiyoruz. Yanında bir tane küçük minik geldi.
Dur lan. Lan şey ye, sosis ye, sosis. Oha!
Öldün mü?
Evet, tek attı goblin.
Aa, ben kaçıyorum.
Şu an var ya çok pis sıçtık ha.
Şu an Fatma Girik'in çocuğu gibiyim ya.
Ya.
Kartal beni taşıyor bir yerlere.
<laughs> O zaman videoyu YouTube'dan izleyen siz güzel insanlar videoyu beğenip abone olsanız bizi çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip bu şahane insanlarla süper vakit geçirebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Engin.